Demek ki Kur'an'ı okurken sadece bülbül sesli kaside okuyan güzel hafızlarımızın telaffuz ettiği ama içinde nikah ayeti mi okunuyor, miras ayeti mi okunuyor, cennete giden yol mu okunuyor bilmediğim bir kitap değilmiş.
Yani ses güzelliğine sadece takılmamak lazım. Yani tabii ki ses güzelliği ayrı bir güzellik ama onun da derin manasına vakıf olmak.
Takılmamak lazım. E şimdi zat haliniz gibi bir üstadın telaffuz etmiş olduğu bir Kur'an'ı dinlerken bu Kur'an'ın mucizesidir.
Estağfurullah.
Yani Kur'an, mesela burada bir Arapça şarkı açalım, kimse etkilenmez. Yani burada bir sürü Arap sanatçılar var. Açalım, etkilenmez. Hocam, Kur'an'ın ne dediğini bilmese bile o sözlerde öyle bir mucize var ki adam e, yurt dışında İngiltere'den bir profesör, Amerika'dan bir ordinaryus, e, Japonya'dan bir tane doçent. Hocam Kur'an'ı dinliyor. O Kur'an'ın telaffuzundaki şifreler, hani e, Masaru Emoto'ydu yanlış hatırlamıyorsam, su kristalleri deneyi yapıyor. Yapıyorken su şeylerin üzerine, kristallerin üzerine sesleniyor. Seni çok seviyorum, sen canımsın, dua ediyorum, Allah seni korusun dediği kristal, yani su parçacığı en küçük minimal haldeki çok tatlı bir şekle gelişiyor. Hakaret ettiği, bağırdığı, kızdığı ise çok kötü bir hale geliyor. Demek ki sözlerin müthiş bir gücü var. Kur'an.
Hatta yemek yaparken de sevgiyi katmak, o da çok önemli, etkin değil mi? Yemeğin gerçekten lezzetini etkiliyor.
Hocam, o önemlisi. Zaten bizim eski tasavvuf büyüklerimiz yemekleri yaparken malayani camide terk ettiğin gibi terk edeceksin derlermiş. Neden? Zikirle beraber Allah'ın adıyla başlarsın, telaffuzu dualarla yaparsın, onun bereketi şifa olur. Mesela şimdi biz getiriyoruz, hocam su istedi. Al hocam şifa olsun diyoruz. Niye? Dua ettiğim için şifa olsun. Yoksa öyle su içince durup dururken şifa olmaz yani. Duasıyla.
Önce bir istek, bir talep, bir inanmak. Duanın gücüne inanmak değil mi?
Şimdi hocam bu koronavirüs vesilesiyle herkes evde vakit geçirdiği dönemde ben de acemi somuncu baba olmaya çalışanlardan bir tanesiyim. E, o esnada hanım falan diyor ki yani bu lezzet falan nasıl oluyor? Aynı tarifi onlar da yapıyor. Bir fark var. Biz araya duaları serpiştiriyoruz. Yani duanın serpiştirmiş olduğu lezzetin, tadın, özetin daha bir güzeli var mı? O Kur'an'ın telaffuzu bile hidayete sebebiyet veren Kur'an'ın içindeki hakikati düşünün hocam. Bana diyor ki o Kur'an yarışın. Neyde yarışayım ya Rabbi?
Hayır da.
Hayırda. Peki bu bana mı mahsus? Yusari'une fil hayrat. Bütün peygamberler bunu yapmış. İstemez misin genişliği göklerle yer arası kadar olan cennetler senin olsun? Allah'ın rahmeti seni kapsasın. Şuayb peygamberin kavmi sanki sadece Allah'ı inkar ettiği için helak edildi. Hayır. Hud aleyhisselam, Hud suresinde gördük ki onlar bir, Allah'ı inkar ettiler, iki, peygamberi reddettiler, üç, tartıda, satışta, pazarda haksızlık yaptılar.
İyi.
Hocam normalde bir buçuk lira kolonya almayanı döverlerdi. Şimdi yedi sekiz lira oldu, onu da alamıyorsun. Şimdi Şuayb Aleyhisselam'ın kavmi nereye geldi? Ya da hocam yağ soruyorsun, kalmadı.
Ya.
Süt soruyorsun, market vermedi. Ee,
Hocam bu stokçuluk, bu fırsatçılık, bu korona günlerinde sözünüzü kesim, özür dilerim.
estağfurullah, iyi yaptınız hocam.
Yani oldu, yap, yapanlar oldu ama tabii devlet cezayı da verdi ama ya yine halk burada mağdur oldu.
Ya buna da tevessül etmemek lazım ya.
Hocam insan iki şeyden sınıra girer.
Üç günlük dünyaya.
Bir, ya Allah korkusu, yani iman dediğimiz var ya o. İmanı olmayanı ise adaletin keskin hükmü belirler.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.